Merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü ünitemiz olan My Daily Routine ünitemizin kelimeleriyle başlıyoruz. My Daily Routine günlük rutinim demek ve ünitenin içerisinde günlük yaptığımız aktiviteler, eylemlerle ilgili bilgiler ve bunlarla ilgili konuşma diyalogları görüyoruz. My Daily Routine dediğimiz zaman hani aklımıza gelen günlük yaptığımız işler, uyanmak, okula gitmek, işte duş almak, dişlerimi fırçalamak gibi kelimeler var ve kelime kalıpları var. Öncelikle bu kelime kalıplarına göz atacağız birlikte. Answer the questions, soruları cevaplamak. Arrive at school, okula varmak. Arrive home, eve varmak. Ask question, soru sormak. Brush teeth, diş fırçalamak. Buy, satın almak. Clean, temizlemek. Climb, tırmanmak. Comb hair, saç taramak. Come back home, eve dönmek. Cook meal, yemek pişirmek. Do homework, ödev yapmak. Do shopping, alışveriş yapmak. Do, tek başına yapmak ve farklı kelimelerle kullanabiliyoruz bunu. Draw pictures, resim çizmek. Bir önceki ünitemizde de görmüştük. Drink, içmek. Drive, araba sürmek. Eat, yemek yemek. Feel, hissetmek. I feel good, iyi hissediyorum gibi kullanabiliyoruz. Finish, bitirmek. Get dressed, giyinmek. Get home, eve varmak. Get on the bus, otobüse binmek. Get out of the bed, yataktan kalkmak. Get up early, erken kalkmak, erken uyanmak. Get up late ise geç kalkmak, geç uyanmak anlamında. Go by bike, bisikletle gitmek. Go online, internete girmek. Go out, dışarı çıkmak. Go shopping, alışverişe gitmek. Go to bed, yatmak. Go to school by school bus, okula servisle gitmek. Go to school on foot, okula yürüyerek gitmek. Go, gitmek. Yine dediğim gibi farklı kalıplarla kullanabiliyoruz. İlla bunlarla kullanmak zorunda değiliz. Have a bath, banyo yapmak. Have a rest, dinlenmek. Have a shower, duş almak. Have a snack, atıştırmak. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Have classes, derse girmek, derse olmak. Have dinner, akşam yemeği yemek. Have lunch, öğle yemeği yemek. Hear, duymak. I can hear you, seni duyabiliyorum. Help mother or help my mother, anneye ya da anneme yardım etmek. Learn, öğrenmek. Leave home, evden çıkmak. Leave school, okuldan çıkmak. Listen to, dinlemek. Live, yaşamak. Make, yapmak. Meet friends, arkadaşlarla buluşmak. Need, ihtiyaç duymak. Bol kelimeli bir ünitemiz bu arada gördüğünüz üzere. Play game, oyun oynamak. Play instrument, enstrüman çalmak. Play soccer, futbol oynamak. Prefer, tercih etmek. Read book, kitap okumak. Read newspaper, gazete okumak. Ride bike, bisiklet sürmek. Ride horse, ata binmek. Say, söylemek.
See a movie, film izlemek. Sleep late, geç uyumak. Start, başlamak. Stay, kalkmak, kalmak. Study lesson, ders çalışmak. Study, çalışmak ya da bir okulda okumak. Take, almak. Stay, I'm sorry. Take blah blah to, götürmek. Take blah blah course, kursuna gitmek. Take a nap, uyuklamak, kestirmek. Take a shower, duş almak. Talk about something or someone, bir şey hakkında ya da biri hakkında konuşmak. Tell, anlatmak, söylemek. Tidy room, odayı toplamak. Understand, anlamak. Visit grandparents, büyük anne ve büyük babayı ziyaret etmek. Visit relatives, akrabaları ziyaret etmek. Visit, gezmek ya da ziyaret etmek. Wake up, uyanmak. Walk, yürümek. Want to, istemek. Wash face and hands, elleri ve yüzü yıkamak. Watch movie, film izlemek. Wear, giymek. Work, çalışmak. About, hakkında, yaklaşık ya da civarı anlamında. After, den sonra, after something, bir şeyden sonra. Around, civarında, etrafında. Because, çünkü. Before, den önce, before breakfast, kahvaltıdan önce gibi kullanıyoruz. But, fakat. First, ilk olarak, birinci. Free time, boş zaman. Great idea, harika fikir. Great, harika. Here, burada. Last, en son. Let's, hadi. Me, ben, beni ya da bana anlamında kullanıldığı cümleye göre anlamı değişebilir. Perfect, harika. Of course, tabii ki. Really, gerçekten ya da gerçekten mi vurguya göre. Sure, elbette. Then, daha sonra. Olay sıralamalarında kullandığımız yapılar bunlar. There, orada, oraya. This is, bu. Us, bizi, bize. Yine kullanıldığı cümleye göre anlamı cümle bize veriyor. Well, iyi. With, ile anlamında. Kişiden hemen sonra kullanılanlar, bunlar simple present tense ünitesi var. Ünitenin içerisinde simple present tense var. Simple present tense ile kullanabildiğimiz zaman ifadeleri. Never, hiç, rarely, seldom, nadiren, sometimes, bazen, often, sık sık, usually, genellikle, always, her zaman. Cümle sonunda kullanılanlarda after school, okuldan sonra, after lunch, öğle yemeğinden sonra, after dinner, akşam yemeğinden sonra, after breakfast, kahvaltıdan sonra, before school, okuldan önce, before sleeping, uyumadan önce, before dinner, akşam yemeğinden önce.
Yine yaptığımız eylemlerde at 7 o'clock, at half past six, at the weekend, at noon, at night gibi günün hangi zamanında bu aktiviteleri yapıyorsak bu cümlelerin sonunda bu ifadeleri yerleştirerek cümlemizi anlamlandırabiliriz. Günlerimiz var burada. Haftanın günleri daha önceki ünitemizde görmüştük. Sunday, Tuesday, Wednesday, Friday gibi. Eğer bunların başına on getirip de on Sundays dersek pazar günleri. For example, I visit my grandparents on Sundays. Pazar günleri büyük annemi ziyaret ederim gibi kullanabiliyoruz. In the morning sabahları, in the afternoon öğleden sonra, in the evening akşamları şeklinde yine eylemlerimizi bunlarla zaman kavramı olarak kullanabiliyoruz. Early erken, late geç demek. Bir de bu every kalıplarımız var. Every morning, every day, every week, every week gibi her gün, her sabah, her hafta anlamına geliyor. Sorularımızı oluştururken kullandığımız yapılar da burada yazıldı arkadaşlar. What ne, which hangi, when ne zaman, who kim, why neden, niçin, where nerede ya da nereye, what time saat kaçta, how nasıl, how many ve how much miktar sormak için kaç tane ya da ne kadar, how often'sa ne sıklıkta anlamında kullanıyoruz. Şimdi bu ünitemizle alakalı olarak öncelikle kelimelerimize ve bunların telaffuzlarına ilişkin konularımıza bakacağız. Daha sonra özellikle kelimelerle başlayıp ünitemize devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, dinleyelim şimdi.
Unit 4. Listening number 18. At home in the morning. Read and listen. I get up early. I have a shower. I brush my teeth. I comb my hair. I wash my face. I wash my hands. I get dressed. I have breakfast with my sister. I get on the school bus.
Evet, resimlerden de anlaşıldığı gibi I get up early, erken uyanmak, have a shower, duş almak, brush my teeth, dişlerimi fırçalamak, I comb my hair, saç taramak, wash my face, yüz yıkamak, wash my hands, ellerini yıkamak, get dressed, giyinmek, have breakfast with my sister, kız kardeşimle kahvaltı yapmak ve get on the school bus, okul otobüsüne binmek şeklinde kullanıyoruz günlük aktivitelerimizden bazıları.
Şimdi eşleştirmelerimiz var. We have breakfast. I wake up early in the morning. I wash my face. I get dressed after breakfast. I brush my teeth gibi eşleştirmelerimiz. Hemen bakıyoruz. We have breakfast resimlerle eşleştirdiğimizde kahvaltı yapmak. Wake up early, B. I wash my face, C. I get dressed after breakfast, E. I brush my teeth, D. I take kids to school by car, I. I get on the school bus, G. I wash my hands, A. I get off the bus at school, F şeklinde resimlerimizle kelimelerimizi eşleştiriyoruz. Get on the bus, otobüse binmek. Get off the bus, otobüsten inmek. 7 ve 9'daki anlam farkımız otobüse binmek ya da servise binmek, servisten inmek şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. Evet, burada have'le, get'le hangi kalıplar birbiriyle eşleşiyor ona bakıyoruz. I have a shower. I get dressed after breakfast. I get on the school bus. I wash my hands and face. I brush my teeth. I comb my hair. I get up early şeklinde kelime kalıplarımızı kullanabiliyoruz ve birbiriyle eşleştiriyoruz. Write the sentences in exercise 2 demiş. Bize verilen alıştırmalarla biz cümleler oluşturuyoruz. I have a shower. I get dressed after breakfast. I get on the school bus. I wash my hands and face. I brush my teeth. I comb my hair. I get up early şeklinde cümlelerimizi oluşturabiliyoruz. Ve bunlar günlük rutinlerimiz olduğu için simple present tense dediğimiz, yani geniş zaman kalıplarıyla kullanılıyor. Evet, yine günlük rutinlerimizden farklı fiillerle cümlelerimiz var burada. Onları dinleyeceğiz.
Unit 4. Listening number 19. At school and back home. Read and listen.
I go to school by bus. My classes start at 9 o'clock. I have 4 lessons in the morning. I have lunch in the school canteen. My friends have lunch in the school canteen. I have maths after lunch. I come back home at 4 o'clock. I go to the pool with my friends. I do my homework. We have dinner. I go to bed at 10 o'clock. I sleep at 10:15.
Evet arkadaşlar, burada da yine cümlelerimize bakıyoruz. I go to school by bus. Okula otobüsle giderim. My classes start at 9 o'clock. Derslerim saat 9'da başlar. I have 4 lessons in the morning. Sabahları 4 dersim var. I have lunch in the school canteen. Öğle yemeğimi okul kantininde yerim. My friends have lunch in the school canteen. Arkadaşlarım öğle yemeğini okul kantininde yer. I have maths after lunch. Öğle yemeğinden sonra matematik dersim var. I come back home at 4 o'clock. Saat 4'te eve dönerim. I go to the pool with my friends. Arkadaşlarımla havuza giderim. Bu arada burada resimler karışmış. I do my homework. Ödevlerimi yaparım. We have dinner. Akşam yemeği yerim. I go to bed at 10 o'clock. Saat 10'da uyurum. I sleep at 10:15. Saat 10.15'te uyuyorum şeklinde cümlelerimizi kullanıyoruz. Resimler birazcık karışmış. Burada cümleler yapacağız. Cümleleri yaptığımız zaman karşımıza karışık cümleleri sıralıyoruz. I have an English class on Monday. Pazartesi günleri İngilizce dersim var cümlesi çıkıyor. Yine we go shopping at weekends. I have lunch in the school canteen. Her zaman cümlelerimiz neyle başlıyor arkadaşlar? Öznem, daha sonra fiilim. Zaten bunlar kalıp halinde biliyorsunuz. Daha sonra da zaman ve yer kavramları geliyor. I go to work by train. I had the food in the canteen. I go to work on foot. I come back home at 6 o'clock. We see a movie on Saturdays. Cumartesi günleri ne yapıyoruz? Sinemaya gidiyoruz şeklinde kullandığımız kalıplar. Evet arkadaşlar, ünitenin içerisinde bir kısmınızın bildiği, bir kısmınızınsa unuttuğu diyelim, bilmediği demeyelim de unuttuğu sayılarımız var. Bu sayılar çoğumuz zaten 50'ye kadar saymayı biliyoruz. 50'den 100'e kadar olan sayılar. Bu 50'den 100'e kadar olan sayılarımızı dinleyeceğiz şimdi. Ve sayıların yapılma mantığı yine aynı. 50, 60, 70, 80, 90 şeklinde 50, 60, 70 gibi sayılarımızı söylüyoruz. Daha sonra 51, 52 şeklinde bunları 51, 52 diye sıralayabiliyoruz. Dinleyelim.
Unit 4. Listening number 20. Numbers 50 to 100. Read and listen.
50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Evet arkadaşlar, sayıları eğer 50'ye kadar olan sayıları bilmiyorsak mutlaka 50'ye kadar olan kısmı ezberliyoruz. Biliyorsak 50'den 100'e kadar olan kısımlarını da ezberlemeyi mutlaka unutmuyoruz. Evet, burada ikişer ikişer saydığımız 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100 şeklinde ikişer ikişer sayıyoruz. Üçer üçer saydığımız bu ikişerli saymalar, üçerli saymalar size sayıları çok daha net öğrenme fırsatı veriyor. Hani herhangi bir parçayı okurken, herhangi bir metni okurken karşımıza sayılar çıktığında hepimiz onun ya Türkçesini okumak istiyoruz ya da bir süre duraksıyoruz. O duraksamaların önüne geçmek için yapılabilecek güzel bir aktivite bu. İkişerli saymak, üçerli saymak. Böylece çok daha kolay zihninizden bilgiyi geri getirebiliyorsunuz arkadaşlar. 48, 51, 54, 57, 60, 63, 66, 69, 72, 75, 78, 81, 84, 87, 90, 93, 96, 99 şeklinde bu alıştırmalarımızı yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde Simple Present Tense konu anlatımıyla sizlerle olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.